Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kalabalık davet sofraları için ve akşam yemekleriniz için tercih edebileceğiniz iki yemek bir arada doyurucu ve görsel bir şölen olan tavuk kapama tarifi yapacağım. Yapımı oldukça pratik ve keyifli olan ve bir o kadar da lezzetli bu tarifi umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğimizin yapımına öncelikle tavuk bagetleri haşlayarak başlıyoruz. 7 adet tavuk bageti tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine 2 adet defne yaprağı ve 1 çay kaşığı kadar tane karabiber ilave ettikten sonra üzerine geçecek kadar su ilavesi yapıyorum. Tavuk bagetin adetini evinizdeki kişi sayısına göre belirleyebilirsiniz. Tencereyi yeteri miktarda su ile doldurduktan sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık yarım saattir kaynayan tavuğun içerisine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve üzerinde oluşan köpükleri de mutlaka topluyorum. Suyunu kullanacağımız için özellikle tavuğun suyunun tertemiz olmasına dikkat edelim. Tavuk bir kenarda pişerken ben de hızlıca bulgur pilavının içerisinde kullanacağım sebzeleri hazırlamaya başlıyorum. 1 adet orta boy soğanı yemeklik olarak doğruyorum. Pilavın içerisinde kullandığım tüm sebzeleri olabildiğince iri doğramaya dikkat ediyorum. Çok küçük doğramayalım ki sebzeler yemeğin içerisinde daha güzel görünebilsin. Şimdi biberleri de küp küp olacak şekilde doğradıktan sonra sona havuç ve sarımsakları bırakıyorum. Sarımsakları da file şeklinde doğruyorum. Dilerseniz farklı şekillerde ya da daha ufak doğrayabilir, hatta rendeleyebilirsiniz. Son olarak havuçları da küp küp olacak şekilde doğruyorum ve hemen tavuğu kontrol ediyorum. Son olarak listede olmayan, benim de çok sevdiğim, evde bulunmadığını düşündüğüm yeşil biber ilavesi yapıyorum. Acı yeşil biber ilave ederseniz yemeğinizin tadını oldukça artırırsınız. Evet, bulgur pilavında kullanacağım tüm sebzeler hazır. Şimdi tavuğu kontrol edip süzme işlemine geçiyorum. Tavuklar lokum gibi pişmişti. Hemen kontrol ettikten sonra bir kabın içerisine süzgeç yerleştiriyorum ve tavukları süzüyorum. Bagetler tamamen suyunu süzdürene kadar biz de hızlıca bulgur pilavını hazırlayabiliriz. Uygun bir tavanın içerisine 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı alıyorum ve yağı ısınmaya bırakıyorum. Isınan yağın içerisine doğramış olduğum havuçları ilave ediyorum ve 3 dakika boyunca orta hararette havuçları kavuruyorum. Kavrulurken yağını salacak ve rengi değişmeye başlayacak.
Evet, havuçlar yağ rengini saldı ve gördüğünüz üzere kavruldu. Şimdi içerisine doğramış olduğum diğer sebzeleri ilave ediyorum. Ocağın altını kısıp kapağını da kapatıp bu şekilde yaklaşık 3 dakika kadar da bu sebzelerle birlikte pişiriyorum. Sebzeleri pişirirken ocağın altının kısık olduğuna dikkat edelim. Çok hızlı bir şekilde kavrularak pişmesin. Bakın bu şekilde terleterek pişirelim. Bu kadar yumuşaması yeterli. Hafif rengi değişmeye başladı. Ve şimdi içerisine 1 tatlı kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçaların hemen ardından bir dolu yemek kaşığı tereyağını da tencereye ilave ediyorum ve salçaları 3 dakika kadar bu şekilde kavuruyorum. 3 dakikanın sonunda yıkamış olduğum 2 su bardağı bulguru da tencereye ilave ediyorum. Pilavlık bulgurun hemen ardından 1 su bardağı dolusu da haşlanmış, buzluktan çıkarmış olduğum nohutu tencereye ilave ediyorum ve bulguru 3-4 dakika kadar tüm sebzelerle birlikte kavuruyorum. Bu esnada içerisine kullanmak istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Salça tuzlu olduğu için ve tavuğun suyu tuzlu olduğu için 1 çay kaşığı tuz ilave ettim. 1 çay kaşığı toz biber ve 1 çay kaşığı da karabiber ilave ettikten sonra kavurma işlemine devam ediyorum. 4 dakikanın sonunda kavrulan bulgurlu harcı bir fırın kabına yerleştiriyorum. Ben büyük güveç bir kap kullandım. Sizler dilerseniz borcamda kullanabilir. Hatta döküm tencereniz varsa döküm tencerede tercih edebilirsiniz. Pilavın tamamını fırın kabına aktardıktan sonra üzerini düzeltiyorum ve haşlamış olduğum tavuk bagetleri üzerine nizami bir şekilde yerleştiriyorum. Bu tarifte mutlaka baget kullanırım. Dilerseniz tavuk bütün but da kullanabilirsiniz. 2 adet bütün but çok da lezzetli bir kapama yapmanıza yeterli olacaktır. Evet, hızlıca bütün bagetleri dizdikten sonra üzeri için sos hazırlıyorum. Haşlamış olduğumuz tavuğun suyundan bulguru ölçtüğümüz bardak ile 3,5 su bardağı tavuk suyunu pilavın üzerine ilave ediyorum.
Bagetlerin üzerine sürmek için bir kasenin içerisine 1 tatlı kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı biber salçası ve son olarak da 1 tatlı kaşığı kadar ayçiçek yağını kabın içerisine alıyorum ve tüm malzemeleri güzelce çırpıyorum. Hazırlamış olduğum harcı bagetlerin üzerine fırça ile sürüyorum. Bu işlemi yaparken 200 derecede önceden fırını ısıtmaya başlıyorum ve son olarak üzerine yeşil biber ve çeri domatesleri yerleştirip artık pilavı fırına veriyorum. Evet, yemeğimiz artık hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında alt rafa yakın bir şekilde yemeği yerleştiriyorum. Pilav suyunu tamamen çekene kadar ve tavuklar kızarana kadar bu şekilde yaklaşık 35 dakika boyunca pişiriyorum. Yemeğin pişme süresi fırınına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından çıkarmış olduğum yemeğin üzerine kapak kapatıyorum. Böylelikle bulgur pilavı biraz da bu şekilde dinlenip demini almış olacak ve artık 15 dakikanın sonunda sizlerle birlikte yemeği servis ediyorum. Evet, yakından sizlere şimdi pilavın kıvamını göstermek istiyorum. Tavuğumuz öncesinde pişmişti. Pilav da gördüğünüz üzere tane tane oldu. Kesinlikle kuru değil ya da sulu bir pilav olmadı. Görüntüsü kadar tadı da efsane olan bu yemek tarifini umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.